Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevilen, sevdiğimiz muhteşem oyuncularımızdan biri olan Cemre Baysel'den yeni ve özel görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.